Instagram üzerinden vergi numarası ekleme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Facebook kanalında Instagram Shopping ve Facebook Shop'u zaten kullanıyor ve ödeme yönteminizi değiştirmek istiyorsanız Facebook ve Instagram'da ödeme sayfası özelliğini Facebook kanalındaki ayarlar sayfasından ayarlayabilirsiniz. Bu işlemi yapmak için Facebook kanalında ayarlar bölümüne tıklayın. Daha sonra ticaret ayarlarına tıklayarak devam edin. Ödeme yöntemi bölümünde müşterilerin kullanmasını istediğiniz ödeme yöntemini seçin ve doğrudan Facebook ve Instagram üzerinde veya Shopee online mağazanın seçeneklerinden birini belirleyip kaydet butonuna tıklayın. Daha sonra ayarlamayı başlat butonuna tıklayarak ilerleyin. Ödeme ayarlarınızı ayarlama işlemini tamamlayarak mağaza ayrıntılarınızı onaylayın ve ardından kaydet butonuna tıklayın. Ve son olarak eyalet verginizi ve kargo ayarlarınızı onaylayıp kaydet butonuna tıklayarak ayarlama işlemini tamamla butonu ile bu işlemi sonlandırabilirsiniz. Umarız vermiş olduğumuz talimatlar sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.